Yepyeni bir haftadan herkese merhabalar. Biliyorsunuz bir ay önce bir PCX aldım. PCX 150 2014 model. Çok kısa bir giriş yapacağım. Hemen videoya gireceğim. Alırken ustaya gösterdik motoru. Tam gaz yaptığında motor böyle elektriği kesiyor gibi, böyle boğuyor gibi bir hali vardı. Onu göstereceğim birazdan. Şundan bahsetmek istiyorum. Ustanın dediği işte hava filtresi tıkanık olabilir dedi daha motor almadan önce. İşte başka bir arızası olabilir ama 2-3 bin lira bir masrafı var. Gerisi güzel bir motor dedi. Neyse biz de kabul ettik. Ona göre fiyatını düştük falan. Daha sonra aldıktan sonra tekrar aynı ustaya geri götürdük. Motor üzerimize aldıktan sonra. Hava filtresine baktık, tertemizdi. Bu işi yeni değişmişti. Daha sonra anlamak için bilgisayara bağladı usta. Bilgisayarda enjektör hatası verdi. Daha sonra enjektör temizleyicisi olduğunu söyledi. Neyse söktük abi, enjektörü temizledi, verdi, taktık. Yine aynı, hiçbir değişiklik yoktu. Sonra sorunun enjektörden olabileceğini, enjektörün değişmesi gerektiğini söyledi. Başka bir yerde arama dedi hatta problemi. Neyse tabii ben durmadım. Gruplarda falan gezdim. Olabilecek problemleri daha önce yaşamış mı birileri baktım. Aynen daha önce yaşanmış. 150, 125 hepsinde olmuş. Sadece sonuna kadar gazı çevirince devri kesiyor motor. Böyle boğulur gibi oluyor. Büzüyor kendini. TP sensörü hatası aldığını söyledi arkadaşlar. Değişince düzeldiğini söylediler. Ben de bir tane TP sensörü sipariş verdim. Yurt dışından aldım. 380 liraya falan aldık. O da nerede? Burada. Parça geldi. Bir 10 günde falan elime ulaştı. Şimdi bunu değişeceğiz. Problemin gerçekten bundan mı yoksa başka bir şeyden mi olduğunu göreceğiz. Siz de aynı problemi yaşarsanız zaten göstereceğim nasıl sökülüp takılacağını. Buradan çözersiniz işi. Şöyle önce bir problemi de göstereyim. Motor ne yapıyor görelim. Debriyaj kısmında sökmeyi düşünüyorum. Yani kayışın durumuna falan bakmam lazım. Bagalar ve kayışı değişeceğim büyük ihtimalle. Eğer bu tarz içerikleri de seviyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bunda da gidişin hiçbir problem yok. Sadece sonuna kadar, yani şu dip gaz yaptığında böyle büzüyor kendini, bırakıyor falan. Ama bu aralarda, yani o sona kadar gelene kadar hiç problem yok. Yani gaz yemesine gidişinde, ilk çalıştırmada, soğuk çalıştırmada. Şimdi göstereyim o sonuna kadar basınca ne yaptığını. Gördüğünüz gibi sadece sonuna kadar çevirince oluyor. TP sensörü diye tahmin ediyoruz. Bakalım ne çıkacak. Değişince göreceğiz artık. Yavaştan şöyle başlayayım ben sökmeye. Adım adım görelim. Böyle çantayı sökmekten başlıyorum.
Çantayı söktük. Mecbur çanta demirini de sökeceğiz. Çünkü bu yanları komple ayırmamız lazım. Koltuğu yukarı kaldırabilmemiz için. Koltukta koltuk içini. Burayı da söküyorum. Çanta demirini de söktük. Şimdi koltuğu açalım. Maalesef burada bayağı işimiz var. Bayağı bir şey sökeceğiz. Şurada iki tane yıldız var. Şurada yanlarda iki tane yıldız var. Burada iki tane içeride 10. Bir de altında 10 var. Burada gördüğümüz şeylerin hemen hemen hepsini mecburen sökmemiz gerekiyor. Maalesef. Başlayalım şöyle yavaştan. İki tane şu yanlarda. Şu altta iki tane 10 var. Eğer unuturum falan diyorsanız yapmadan önce bir fotoğraf da çekebilirsiniz. En azından neyi söktüğünüzü, neyi taktığınızın yerini bilirsiniz. Bunları da aldıktan sonra şu yanlarda Honda'nın gizli vidaları var. Şu iki yanda. Bunları aldım ben. Bunları da almanız gerekiyor. Onları da hemen şöyle göstereyim. Şöyle bunlar böyle gizli vidalar. Şöyle küçük bir tornavidayla normalde bu böyle çıkık. Bunun içinde. Şurada iki yanda. Şöyle tık diye içine basınca bu atar bunun sekmanı. Çekti mi çıkar zaten. Bunları kırmayın. Dikkat edin. Şimdi şu akü kapağını da açmamız lazım. Şu akünün iki yanında iki tane 10 civata daha var. Onları unutmayalım. Pek gözükmüyor. Şurada hemen iki tane. Şimdi bu yanlar tırnaklı. Bunları çıkarken dikkat etmek lazım. Şöyle biraz el alışkanlığınız varsa basit çıkarsınız. Bunu çıkardık. Şimdi şunları da sökeceğiz. Şurada bir tane var. Bir tane burada var. Sonra bu yan kranajların burada iki tane civatası var. Bunlar da mecbur sökülecek. Bunları da sökelim. Bunlar 12. 12'leri çıkardım. Şu iki yan granajı tutan şurada küçük vidalar var. Yıldız.
Bunların da altında sekman var. Bunlara da dikkat edin. Buradaki şu demiri de sökmemiz lazım. Bunun cıvataları da 12 zaten. Şöyle basitçe bu ikisini de sökeceğiz. Demiri de böyle bir iki cıvatadan sonra alıyoruz. Buradaki demiri de söktükten sonra şöyle bir sallanması lazım zaten. Şu vidasını söktük. Şimdi bu yan karenajlar bunu tutuyor. Bunu buradan ayıracağız. Bu içeride sekmanlara dikkat edelim. Oraları patlatmayın. Akünün <clears throat> bu kadar. Sensörümüz şu alttaki, bir tane üstte var. Bu biz alttakini sökeceğiz. Şöyle burada iki tane, bir sağında bir solunda yıldız civatası var. Önce şunun bir soketini sökelim. Sensörün üzerinde şimdi bir bant var. Bantı sökmeden tırnağı göremiyorsunuz. Bantı şöyle bir kanıttırmanız lazım. Bantı söktükten sonra şunu tırnağın, soketin tırnağı var. Tırnağı basıp çekiyorsunuz. Soket çıktı. Şimdi şu iki tane yıldızı alacağız buradan. Şuradaki iki vida çaprazlama duruyorlar. Vidaları kaybetmeyin. Biri de şu altta. Gözle görünmüyor ama artık elinle hissedip sökeceğim mecbur. Tamam, vidayı da aldık. Bunun içinde bir tane de contası var. Şöyle söktüğüm zaman elimize geliyor zaten. Dur. Üzerindeki contası güzel. Orijinal contası. Bir daha değişmeyeceğim. Hazır orijinal varken üzerinde. Zaten zede görecek bir yer değil. Su yağı da girmiyor oraya. Böyle kalsın. Sadece sensörünü değişeceğim. Böyle biraz kör dövüşü olacak ama burası çünkü pek görünmüyor. Zaten çıkardığınız parçayı aynı şekil yenisini yerine oturtturunca kendi kendine oturuyor. Vidalarını da sıkalım.
Vidalar sıkarken çok fazla yüklenmeye gerek yok. Zaten küçük vidalar. Önce birini birazcık sıkın. Sonra ikisini beraber tam sıkarsınız. Plastik malzeme attırmasın. Böyle yarım tık yarım tık. Tamam. Soketini de takalım. Sokette çıt sesini duymak önemli. Deniyoruz. Hadi bismillah. Sonuç gayet iyi. Az öncekinden eser yok. Toplayalım, üzerine koyalım. Tekrar bir yolda deneyelim. Açalım gazı, açalım bakalım gazı ne tepki verecek. Ama oldu yani. Çünkü az önce de boşta çevirdiğimizde büküyordu kendini. Şimdi hiçbir sıkıntı yok. Motoru topladık. Gösterdiğim gibi bu yandaki karenajların tırnaklarına dikkat ederseniz gerisi basit. Yani sök tak. Anahtarınız varsa, eliniz biraz bir şey tutuyorsa yaparsınız. Ben de usta musta değilim yani. Size de gösterdim nasıl yapılacağını. Büyük ihtimal kendiniz de yaparsınız. Şöyle sürüş videosuna da geçelim. Bakalım.
Görüldüğü üzere tam gaz yapınca artık hiçbir sıkıntı yok. Ya bunun zaten hızla falan alakası yoktu. Düşük hızla da yüksek hızla da hemen kesiyordu gazı ama şimdi uzun lafın kısası oldu yani. Yaptık.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.